Değerli dostlarım, A101 18 Ağustos Perşembe aldığın ürünlerinde Kiwi otomatik göğüs pompası 249, ahşap anne yanı beşik 779.95, Airfresh hava nemlendirici 199, Kiwi biberon ısıtıcı 199, Kiwi bebek saç kesme makinesi 99.95, Piranha bebek ip kamera 299, dolu oyuncak tampelli kamyon kazıcılı dozer 199.95, oyuncak güzellik masası ve taburesi 199.95, bulmaca ve zeka oyunları kitapları 8.95, bilimin dehaları kitapları 5.95, bebeğimin ilk bilgileri kitapları 5.95, nokta serisi kitapları 6.95, çok amaçlı kutu 12.95, pencere sinekliği 15.95, neopren el bilekliği 16.95, neopren ayak bilekliği 21.95, dik duruş korsesi 44.95'ten başlayan fiyatlarla A101 aldın ürünlerinde bu fırsatları kaçırmayalım. Hepinize hayırlı günler diliyorum.